Herkese merhabalar. Bugün sizlere erişkin dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu hakkında bazı önemli bilgiler vereceğim. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu genellikle çocukluk çağında başlayan ve erişkinlikte de devam edebilen bir psikiyatrik bozukluktur. Çok uzun yıllar boyunca dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna çocukluk çağı ya da ergenlik dönemi hastalığı olarak bakılmıştır. Hem yapılan araştırmalarda hem de gözlemsel çalışmalarda erişkinlerde de dikkat eksikliği hiperaktivite belirtilerinin görülebildiği gözlemlenmiştir. Çocukluk çağında dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısı alanların yaklaşık olarak yüzde on beş ila otuz beşinde erişkinlik döneminde de dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu belirtileri olduğu gözlemlenmiştir. Erişkin popülasyonuna baktığımızda ortalama yüzde üç civarında erişkinde dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olduğunu biliyoruz yapılan çalışmalar sonucunda. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu özellikle çocukluk çağında hiperaktivite bileşeniyle ön plandayken ergenlik döneminde hiperaktivite bileşeni yanına dürtüsellik bileşeni de eklenmekte. Ergenlik döneminin sonlarına doğru ise hem hiperaktivite hem de dürtüsellik belirtilerinin azaldığı bilinmektedir. Erişkinlik döneminde ise daha çok dikkat eksikliği komponenti yani bileşeni daha ön plana çıkmaktadır. Yaş aldıkça, yaş ilerledikçe de insanlarda dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu belirtilerinin azaldığını biliyoruz.